Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak Tatlıcı Anne Kıymet ben. Hepimizin çok sevdiği sütlü irmik tatlısı yapacağız bugün. Borcamda yaptım ben ama siz dilediğiniz kalıpta ya da tepside, dilediğiniz borcamda yapabilirsiniz. Birazcık meyve ve bebe bisküvisi ekledim üzerine. Çok yakışıyor. Hem pratik hem de sunum açısından da çok çok şık oluyor. Siz bebe bisküvisi yerine normal petibör bisküvi de ekleyebilirsiniz. Evde hangi meyveniz varsa ondan da ekleyebilirsiniz. Daha bol bir şekilde de dizebilirsiniz. Buyurun hemen yapımına geçelim. Uygun bir tencereye 1 litre süt alıyoruz. Klasik su bardaklarım biliyorsunuz 200 mililitre. 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı şeker alıyoruz. Ocağa almadan önce çırpma teliyle 1 dakika kadar mutlaka çırpıyoruz. Daha sonra ocağa aldığımız tatlımızı orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Bu aşamada altını kapatıyoruz ve 1 vanilya, 1 yemek kaşığı da tereyağı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi irmik şu an sulu kıvamda arkadaşlar. İrmik tatlısında çok kolay bir tatlıdır. Tek püf noktası ocaktayken son kıvam hallerinde çok fazla katılaştırmamak, yani koyulaştırmamaktır. Gördüğünüz gibi oldukça sıvı bir halde döküyorum. Dizmiş olduğum meyve ve bisküvilerin üstüne döktüm. 1 saat dolapta kalması yeterli buzdolabında. Ondan sonra da borcamdan ters çevirdim. Böyle sizlere sunum halini hazırladım. Borcama çay kaşığının ucuyla sıvı yağ sürebilirsiniz ya da borcamınızı su ile ıslatıp çalkalayabilirsiniz. Ama sıvı yağ ile çok daha kolay çıkar bu tarz tatlılar. Hiçbir kokusunda ve tadında hiçbir değişiklik de yapmaz. Ben hep bu şekilde yaparım. Çay kaşığının ucuyla birazcık sıvı yağ koyun. Peçeteyle ya da yumurta fırçasıyla borcamın her yerine sürün. Sonra da meyve ve bisküvilerinizi dizin. Tatlınızı da üzerine dizdikten sonra 1 saat buzdolabında durduktan sonra servise hazır. Bisküvi çok yakışıyor, meyveler çok yakışıyor. Özellikle çilek çok çok yakışıyor. Eğer varsa bulabilirseniz mutlaka ekleyin derim. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalım daha çok yeni biliyorsunuz. Sizlere elimden geldiğince kendi birebir yaptığım, tadına ve lezzetine güvendiğim tam ölçülü tarifler vermeye çalışıyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.